İyi günler. 9.5.2022 günlerden pazartesi saat 11.42. Biliyorsunuz arkadaşlar, fon videolarımı bu saatte yapıyorum. Nedeni şu, fonlar günde bir kere fiyatlanıyor. Devletin resmi sitesi tefas.gov.tr'de o rakamları işliyorum. Sizlere son halini geçen cuma akşamın kapanmış haliyle yurt içi yurt dışı fiyatlarını ekliyorum. Fonlar herhangi bir bankadan satın alınabiliyor sipariş verilerek. Altın, gümüş gibi anında alınamıyor. Önce yazıyorsunuz, akşam veya ertesi gün fiyatıyla gidip o fon size satın alınıyor. Sizin adınıza bir sicil numarasında devlet kasasında saklanıyor. O bankada kalmıyor. Banka kanalıyla alıyorsanız. Bu şekilde hatta e-devlet şifrenizle e-yatırımcı Gov.tr'ye girerek mesela 4 bankada, 3 bankada ayrı ayrı hesabınız var. Hepsinde de aldınız. Hepsini bir anda e-devlet şifrenizle görebiliyorsunuz. Kendi ne diyelim e-devlet kaydınızın içinde. Ne kadar fonu var, ne kadar hisse senedi var, ne almış hepsi gözüküyor bir arada. Hangi bankada kaç adet var hepsi görülüyor. Yani bu kadar resmi bir iş. Bir kere onu anlatalım. Peki fon ne? Hisse senedi mi? Hayır. Fonların içinde aklınıza gelen her türlü yatırım var. Yani bakır, nikel, maden, petrol, dövize endeksli fonlar, borçlanma senetleri fonları, hisse senetleri, sektörlere göre hisse senetleri, endeks fonları, yani 30 tane ana hisse senedi, 100 tane ana hisse senedi, yerli hisse senetleri, Amerikan hisse senetleri, Avrupa hisse senetleri, G20 ülkeleri hisse senetleri, hepsinin ayrı ayrı ve sektörel, mesela endüstriyel, ne diyeyim size, teknoloji fonları, elektrikli araba fonları, ondan sonra siber teknoloji, yazılım fonları gibi Türkiye içinde de Türkiye dışında da mesela yazılım fonlarının ayrı endeksi var. Bankacılık endeksi var. Bir bankayı değil, ben bütün bankaların ortağı olmak istiyorum diyorsunuz. Banka endeks fonu aldığınız zaman o fon yönetiminin aldığı sepete ortak olmuş oluyorsunuz. O şekilde banka ağırlıklarına göre. Endeks fonlarında yönetimin çok yapabileceği bir şey yok. Endeksteki firmalar belli. 30 tane, 100 tane. Endeks kazanırsa siz de kazanıyorsunuz. Endeks o gün düşmüşse siz de düşüyorsunuz. Yani akşamleyin kapandığında bugün endeks 30, BIST 30, BIST 100 artmış derseniz belli ki para kazandınız. Düşmüşse yarın düşük çıkacak şeklinde.
Bu şekilde bütün bir dünyaya, yatırım dünyasına açılmış oluyorsunuz. Bireysel emeklilik, hani para ödeyerek emeklilik olma konusu var. Onlar da zaten bu tip fonlarla altın, gümüş dahil her şeyi fonla alabilirsiniz. Eve alamayacağınız petroldür, nikel, kobalt, alüminyum, bunların hepsini fon kanalıyla alabilirsiniz. Şimdi fonlarda biliyorsunuz ben bir Excel tablosu, bunu direkt şeyden çekiyorum. Devletin resmi sitesi tefas.gov.tr'den. Ondan sonra bunu içindeki milyonerlere ayrılmış. Yani ne diyeyim, nitelikli yatırımcı deniyor. Piyasada, borsada 1 milyonu olan, konut falan olarak değil. Borsada, bankada nakit olarak 1 milyon lirası olan bir bankadan nitelikli yatırımcı belgesi çıkartıyor. Onlara açık fonlar var. Niye? Risklerinin farkında olması lazım diye. Büyük rakamlarla girerken. Ama sizin için bir sınır yok. Siz de 1 milyonun üstüne çıkabilirsiniz. Nitelikli yatırımcı fonu almadan da, öyle söyleyeyim. Kendi sepetlerinizi kendiniz yaparsınız. Benim genel tekniğim emtia fonları, yani içinde altın, gümüş, işte bakır, kobalt, petrol gibi fonlar. Sonra işte yerli fonlar, yabancı fonlar, borçlanma senetleri gibi 5-6 grup yapıyorum. Mesela ben, yani yatırım tavsiyesi değildir, sağlık sektörünün geleceğine inanıyorum. Teknoloji sektörünün geleceğine inanıyorum. Bunları da ayrıca bir grup olarak tutuyorum. Diyorum ki sağlık ve teknolojide gelecek var. Misal bu şekilde kısa vadede banka gibi değildir fonlar. Değer kaybedebilir, değer kazanabilir. Kesin para getirme, işte şu vadede %19 verecek falan yok. Zaten öyle şeylerde çok getirme ihtimali de yok. Çok kaybetme ihtimali olmayan fonların çok getirme ihtimali de yok. O tip fonlar da var. Para piyasası fonları, tahvil fonları az getirir, az kaybeder. Bunları Tefas'ta girip grafiklerle görebilirsiniz. Benim bu yaptığım Excel tablo dışında. Şimdi tabloya geçelim. Bu sefer tabloyu farklı hazırladım. En çok değer kaybedenlerden. Çünkü şu da bir taktik. TL bazında bu kadar değer kaybetmişler. Dolar da tutuluyor madem. Yani çoğu kişi bunu iddia ediyor. Doların 14.90-80 olmaması gerektiğini. O zaman ucuzun ucuzu olmuş oluyor bunlar. Ben size onun için tersten başlıyorum. En çok kazananları daha sonra bahsederim. Şimdi Excel tablosu bu videonun açıklamalarında linkine girdiğiniz anda herkese açık olarak var zaten. Şimdi dönelim tablomuza. Zaten arkadaşlar çoktan girip bakmaya başlamıştır bile. Ben girdiğim zaman hep 40-50 kişi oluyor zaten tablonun içinde. O şekilde onlar ulaşıyorlar. Şimdi arkadaşlar en çok kaybedenler serisini okuyorum size.
Başta bir kere 3-4 tane blok zincir fonları var. Biliyorsunuz son dönemde blok zincir, ne diyelim kripto paralar, kripto paraların bağlantılı olduğu fonlar en çok değer kaybeden. Ama şu konuda size söyleyeyim. Mesela bir aylıkta en çok kaybeden YZC, Yozgat, Zonguldak, Ceyhan, Yapı Kredi Portföy, Fintech ve Blockchain Teknolojileri Fonu %14,83 kaybetmiş. 3 ayda %18,55 kaybetmiş. Bu fonlar için peki 6 ayda, 1 yılda, 3 yılda ne yaptı söyleyemiyorum. Çünkü öyle bir geçmişleri yok. Bu blockchain teknoloji fonları oldukça yeni ama benim bakış açımda TL cinsi düşünürsek %13 mesela sırada IV var. Yani IV diye yazılıyor. Isparta, Van, Yozgat. İstanbul Portföy Blockchain Teknoloji Karma Fonu %13,57 kaybederek ikinci sırada en çok kaybedenler içinde. 3 aylıkta da %7,55 kaybetmiş. Şimdi bunun altında AOY, Ankara, Ordu, Yozgat, Ak Portföy Alternatif Enerji Yabancı Hisse Senedi Fonu. Alternatif enerji biliyoruz işte güneş enerjileri, rüzgar enerjisi bu tip. Fakat Amerika'daki teknoloji hisseleri düşüşüne bunlar da katıldı. Yalnız bizim şöyle büyük bir avantajımız var arkadaşlar. Bakın bizde bir ayda en çok düşen, 3 aya da bakayım şimdi size. 3 ayda en çok düşene göre de diziyorum. A'dan Z'ye dizince. En çok mesela yine bu blockchain %18,55. Onun altında yeni teknolojiler, Ak Portföy yeni teknolojiler %12,58 düşmüş. Bunlar Türkler için çok uygun düşüşler. Neden? Çünkü aynı dönemde Amerika'da teknoloji fonu olan mesela bir fon var. Bu fon %70 değer kaybetti. Yani bizdeki fonların çok iyi idare edildiğini gösteriyor. Birinci şık. İkincisi TL bazı dolar çok az hareket etmesine rağmen kayıplar çok sınırlı. %18, 12, 9, 6 yani baştaki 10 taneyi falan çıkarttığım anda %6'lara 7'lere düşüyor kayıplar. Ve hep dediğim gibi teknoloji grubu en çok kaybeden. Yurt dışına göre yani Nasdaq dolar bazında %25-30'dan fazla kaybetmişken biz TL bazı olduğumuz için 3 ayda aynı kayıplarla karşı karşıya değiliz. Hatta 6 ayda karlarla karşı karşıyayız bu gruplardan olanlardan. Mesela onu da dizeyim size. En çok kaybeden yine Ak Portföy'ün Fintech Blok Zincir Fonu var. ZBF, Zonguldak, Fransa, Bursa.
%10,87 kaybetmiş. Altında NZT var. Nazilli, Zonguldak, Trabzon. Neo portföy borçlanma araçları ama bu özel fonmuş. Özel fonu herkes alamıyor. Onun için onu kaldırıyorum. Kaldırdım onu. Ondan sonra en çok kaybeden 6 ayda %1,75 bakın. En çok kaybeden 1,75 kaybetmiş. DTZ Ak Portföy Dönüştürücü Teknolojiler Değişken Fonu. Yani bunu şu açıdan söyledim. Hazır ucuz, döviz de ucuz tutuluyor. İleride ben teknoloji fonlarına büyük sıçramalar bekliyorum diyenler daha da düşmez demek değildir. Onu uyarayım. Ama ben kardeşim yavaş yavaş ucuz ucuz toplayacağım, ben bu kararı aldım diyenler için söylüyorum. Gayet uygun olmuş oluyor fiyatlar. O şekilde söyleyeyim. O yüzden bu sefer tersten başladım. Peki bize bir senenin en çok kaybedenlerini söyle dediğiniz zaman, kayıp konuşuyoruz madem, hiç kaybeden fon yok TL cinsinden arkadaşlar. En az getirenler var. O da %4, 5, 6, 7 getiren, yine yerli teknoloji fonları gibi en az getirenler bunlar bir yılda. Kayıp yok bakın bir yılda. Yıl başından bu yana bakıyorum. Orada diyorum ya, bugün kayıplardan başladık. En çok kaybeden yine Ak Portföy Yeni Teknolojiler Fonu %18,82 kaybetmiş ama bir yıllıkta %38,5 karda bu fon. Yani ona göre bakın, kısa vadeli, uzun vadeli. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bu bir numaralı yıl başından bu yana %18,82 kaybeden fon 5 yılda %646 getirmiş arkadaşlar. Yani 5 yılda böyle ne kadar bakayım %646 getirmiş. Yani 100 bin liranız 746 bin lira olmuş ve ikinci sırada, yani birincinin arkasında. Dolayısıyla şunu söylüyorum, ileriye bakarak almanız gerekiyor. Ne oldum, ne olmuş hiç önemli değil. Ne olabilir gelecekte diye bakmanız gerekiyor. Şimdi bir yıllıkları ben size mavi renk yaptım. Bir aylıkları da kırmızı renkte yaptım. Eksiden bu sefer hesapladık diye. Şimdi bir yılda en çok getirenleri de sayayım size. Ne getirmiş? Bir yıllık. Petrol AES Ankara Erzurum Samsun fonu %209,46 getirmiş bir yılda. Yani geçen sene 9 Mayıs 2021'den 8 Mayıs 2021 diyelim. 8 Mayıs 2022'ye kadar. Diyorum ya, bir önceki günler cumartesi pazara denk gelmiyorsa onun fiyatlarına göre çıkıyor bu tablo, veriler.
İkinci sırada Trabzon, Giresun, Erzurum İş Portföy Emtia Yabancı Fon Sepeti fonu var. Bunun içinde işte yine petrol, gümüş, altın, nikel, alüminyum, bakır gibi emtialar var. Bu %149,51 getirmiş arkadaşlar. İkinci sırada. Onun altında Hakkari, Van, Samsun HSBC Portföy Hisse Senedi Fonu %105,30 getirmiş arkadaşlar. Bu yerli Borsa İstanbul fonu olup bunlarda vergi kesintisi hiç yoktur. Yukarıda saydıklarım yabancı para bazlı olanlarda kardan %10 kesinti vardır. Yani bir yıl önce diyelim 100 bin lira yatırdınız. Petrol fonunda 209 bin lira kazandınız. Ne oldu paranız? 309 bin. 209 binin %10'u olan 20 lira, 20.946 lira kesilir karınızdan, 200 bin liradan. Çok da büyük rakamlar değil ama hiç kesilmesin diyenler yerli hisse yoğun fonlarda kesinti hiç yok, teşvik etmek için. Bunun altında Trabzon Isparta 3, rakamla 3. İş Portföy İş Bankası iştirakleri hisse senedi fonu var. Bir yılda %101,87 getirmiş. Ağırlıklı bu gruplarda arkadaşlar hisse senedi fonlarının bir yıllıkta görüyoruz girdiğini şeye. Bunlar dışında, emtialar dışında. Şeyi de size bir bakayım. Şurada bir tane fon var. Onu kaldırıyorum da özel fonmuş. Ondan vakit kaybediyorum. Mesela şöyle söyleyeyim. Altın ne getirmiş? TCA, Trabzon, Ceyhan, Ankara Ziraat Portföy Altın Katılım Fonu %87,20 getirmiş. Yani altın fonları da kabaca 85, 87, 88 getirmiş. İşte baştaki ilk 4-5 tane 90-200 arası olanlar haricinde sadece altın bilezik alanlarda bir yılda iyi kazanmışlar. Bugün zaten TÜİK de açıkladı. Biliyorsunuz sabahki videoda söyledim. TÜİK en çok enflasyon düştükten sonra ne getiri getirmiş sıralamasında birinci sırada yine altın çıktı. Külçe altın çıktı yıllık bazda. Aylıklar, haftalık onlar değişir. Her şeyin mesela yakın dönemde bu TEFAS'a çok uyar. Ne açıklayacağını TÜİK'in, ben zaten bu TEFAS'ı takip eden biri rahatça söyleyebilir ne geleceğini. Bir tek kredili konut yok içinde biliyorsunuz. Benim tavsiyem orası. Öncelikle bir numara. Bir numara o. Ondan sonra o kadar param yok, ev alacak, kredim yok, getirim yok. Tamam, o zaman birebir de olsa buralarda kazanmak, ne diyelim, Olduğu kadar enflasyona karşı korunmak için bu fonlar gerekiyor. Şimdi lafı çok uzatmadan 6 aylıkları da okumak istiyorum size. Yo, ya da şunu yapalım. Bir ayın en çok kazandıranlarını söyleyeyim size. Bir ayın en çok kazandıranı, yani demin en çok kaybettirenden başladım. %11,53 Ordu, Portekiz, Hakkari, Osmanlı Portföy birinci hisse senedi fonu, hisse senedi yoğun fon. Yani vergisiz. Borsa İstanbul fonu %11,5. Onun altında Giresun, Ordu, Hakkari, Garanti Portföy, BIST 100 dışı şirketler hisse senedi fonu %9,51. Aylık kazançlar bunlar arkadaşlar. Petrol 3. sırada. Bu ayda petrol iddialı gitmiş. Yıllık iddialı gittiği gibi. Yıllık %209, 6 ayda %113, 3 ayda %39 artmış. Zaten arabası olanlar farkındadır bunun. Yakıt, doğalgaz falan onlar şeyde de var. Emtia fonunda da var. Şimdi bakın bu da %9,34 bir aylık, %39,26 3 aylık artışı. Dördüncü sırada GMR, Gaziantep, Mardin, Rize, Inveo Portföy ikinci hisse senedi fonu %9,22 artmış. Bunların altında DZT, Denizli, Zonguldak, Trabzon, Deniz Portföy uzun vadeli borçlanma araçları fonu. Bakın bu hisse senedi değil, bir tahvil ve borçlanma, devlet borçlanmalarına yatırılan fon. Bakın bir ayda %9 getirmiş ama 3 ayda %6, 6 ayda %4 getirebilmiş ancak. Yıl başına göre %12, 53, 12,5 getirmiş. Yani kısa dönemin top onu, uzun dönemin top onu demek değildir petrol gibi. Petrol her yere girmiş, tamam. Uzun vadede, kısa vadede. Dolayısıyla alımlarımızı yaparken farklı gruplardan almak, Borsa İstanbul'un coştuğu dönemlerde buradan istifade etmek, borçlanma senetleri hem riski daha az. Risk derken şunu da söyleyeyim, uzak olanlar için konuyu. Bu fonlarda batma ihtimali diye bir şey yoktur. Hisse senedi gibi değildir. Hani şirket iflas etti, battı. Hisse senedi alan fonlarda da batma imkanı yok. Neden? Çünkü içinde Sermaye Piyasası Kurulu'nun koyduğu kurallara göre bir hisse senedinin miktarı %8'i 10'u falan geçemiyor. Bölmek zorundalar. Yani en az 10 çeşit diyeyim size farklı hisse almak zorunda. Ve de işi bilen insanlar yönetiyor. 20-30 senesini bu işe veren amatörler yönetmiyor. Öyle olunca batacak bir şirketin orada pek işi olmaz. Yani demek istediğim fonlarda en risklisi hisse senetleri ise Burada bu tip fonlarda batma riski yok. Düşme riski var, çıkma riski var. Risk denirse çıkmaya da. Ama dediğim gibi parayı tamamen kaybetmek, yakmak gibi bir şey yok. Çok düşebilir, çok çıkabilir. O yüzden zaten size eksi olanlardan başlayıp verdim. Hani ben bunlardan alıp 2 sene beklerim, 3 sene beklerim, daha da alırım falan diyecek kişiler varsa onlara bir ipucu ucu olsun diye. Yok, ben hep böyle ortalama artan, işte tablomuz orada duruyor. Ama farklı gruplardan yapmanızı tavsiye ederim. Kısa vadede hep mutlu olursunuz. Öyle söyleyeyim. Çünkü biri kazanmasa öbür kazanıyor. Yani mesela bakın cep telefonunda Tefas'ın uygulaması da var. Onu göstereyim size. Şöyle bir uygulama Tefas diye. Bu yıldıza kendi seçtiğiniz fonları koyarsanız bir günlük getirilerini gösteriyor. Yani cuma günü ne getirdi diye. Bakın şimdi size göstereyim burada. Eksi 1.34'ten çok yaklaştırınca televizyon ekranı sallanıyor cep telefonunun. Eksi 1.30'dan başlıyor işte aşağıya kırmızılar kaybedenler. Ama bakın neredeyse çoğu kaybetmiş kaybetmiş gözüküyor değil mi? Bendeki fonlar da bunlar. Fakat baktığınız zaman artı olanlar da var. Mesela bankacılık fonu 0.7 getirmiş. Yapı Kredi Portföy Koç Holding İştirak Fonu 0.10 getirmiş. Hedef Portföy 0.15. Tacirler Portföy Hisse Senedi Fonu 0.79. Osmanlı Portföy Fonu 0.59. Birincisi OPI olan 0.30 gibi getirenlerle götürenler her gün, ki o gün altın gümüşte de düşme olmuştu cuma günü. Her zaman artan bir şeyler düşen bir şeyleri en azından birazcık olsun dengeliyor. Yani tersinde olup her şey artarken öbürleri de düştüğü günler olabiliyor. Dediğim gibi çeşit, yani sepet demek o demek zaten. Ama aynı gruptan çeşit yapmayın. Yani 5 tane altın fonu hiç anlamı yok. Hadi 2 çeşit olsun. Ama değişik hisse senedi gruplarından, işte ne diyelim emtia gruplarından, sektör gruplarından bir şeyler yaparsanız o daha sağlıklı olur. Saat 12'yi 4 geçiyor. Saat 1.30'a kadar verilen siparişler bankalara bu fiyatlarla başlayarak bu akşam alınıyor. Bu fiyatın bir garantisi yok. Akşamki kapanış fiyatıyla alacak. Gümüş fonları çok avantajlı. Nedenini anlatıyorum. Dışarıdan gümüş almak zaten pahalı biliyorsunuz fiziki. Bankalarda da makas açıldı. Alım satım fiyat farkı çok. Satınca çok para kaybediyorsunuz.
Onun için fonlarda hiç makas yoktur. Akşam tek fiyattır. Alan da satan da tek fiyat. Ama dezavantajı ne? Bilmiyorsunuz kaç olduğunu. Akşam şansınıza. Alıyorsanız düşerse düşük alıyorsunuz. Yükselirse satarken o gün o tek fiyattan yüksek satmış oluyorsunuz. Ama makas olayı yok. Öyle söyleyeyim size. Günün de zaten saat 12 şeyini görebiliyorsunuz. Şu anda nasıl gidiyor piyasalar? Yani iyi kötü. Sonuca en azından 5-6 saat var. Mesela Amerikan doları 104.08'de hala yüksek seyrediyor diğer paralara göre ki bu böyle gider bir kere çarşambaya kadar. Hatta artabilir de, çıkacak enflasyon rakamını bekliyor bütün piyasalar çarşamba 3.30'da. Şu anki en büyük beklenti orada. Borsa İstanbul Endeksi çok az, yani 4,5 puan yukarıda, %0,19 yukarıda. Diğer Avrupa borsalarında mesela %1'e yakın düşüşler var. Yani onlar Avrupa fonları misal düşük böyle kaparsa diyelim. Dolar endeksini söyledim. Emtialara bakarsak bakın altın şu anda 1865.20 dolar onsu. Ben size 1865 falan demiştim sabahleyin galiba. Bu dediğim gibi altın düşüyor ons olarak ama TL olarak çok bir tesiri olmuyor. Çünkü bu sefer döviz artıyor. O 14 lira 99 kuruşa çıktı döviz şu dakikalarda. Yani 15 lira diyebilirsiniz rahatça. Hani bir kuruşun lafı mı olur aramızda? Ama bakın altın bu yüzden hala 900 lira. Yani bu çok daha avantajlı. Ben mesela ons altının çok daha düşük olduğu ortamda alım yapmayı tercih ederim. Düşebileceği yer çok daha azalıyor orada. Yani şu an 3000 dolar onsu olup 900 lira olacağına 1500 dolar ons olup 900 lira olmasını bir Türk olarak çok tercih ederim. Bayılırım ucuz mal almaya. Siz uzun vadeli düşünenler için söylüyorum. Yarın sabah kâra geçecek falan yok öyle bir dünya. Öyle olsa bütün kuyumcular akşam toparlar, satar malı. Ertesi gün yine işte duyduk biri böyle dedi, biri şöyle dedi. Andersen arkadaşlar, onu bilen yok. Tamam mı? Böyle işte grafiklerden falan tahmin yürütüyor herkes. Tutacak diye de hiçbir şey yok kısa vadede. Uzun vade tamam. Orada diyebilirsin enflasyon var. Şimdi çok samimi davranılmıyor. Ben sabahleyin ekonomi kanalını izliyorum. Adam portföy satıyor. İşi hisse senedi satmak. Diyor ki sunucu, bizim diyor hisse senetleri diyor çok güzel artıyor diyor.
Yani artıyor da kardeşim enflasyon var. %70 artsa zaten bizim borsamız %70 artsa bir senede yerinde saydı demektir enflasyon olarak. Yani TL cinsi konuşacaksak buraya geleceğiz. Tefas'ta bakacağız. Hepsi TL cinsi. Ama öbür türlü öbürünü yani aynı dönemde dolar ne kadar artmış, altın ne kadar artmış. Madem TL cinsi konuşuyoruz. Onun için artmaz anlamında söylemiyorum. Ama kimse yani samimi davranmıyor. Evet, enflasyonumuz çok yüksek. Dolayısıyla bizim borsamızın zaten yükselmesi gerekir mantıken. Şirketlerin değeri %70 kaybedecek hali yokken. Yani onlar üretiyor, duruyor olduğu yerde. Dolayısıyla daha samimi anlatmak lazım. Yoksa paranın gideceği bir yer yok, işte diğer yatırım çeşitleri buraya geldi. Andersen o. Yani öyle değil işin astarı. Tamam mı? TL yatırımda enflasyonu satın alıyorsunuz. Onun için çok rahat alım. Yani ben ev alırken işte fiyatlar çökebilir mi kredili falan. Nasıl çöksün kardeşim? Şu anda %30-40 kazıklansanız ki konutta muhtemel bile değil böyle bir kazıklanma. Yani zaten 5 ay sonra 6 ay sonra geri alıyorsun. Yani hani batırmak istiyorum para desen, kaybetmek istiyorum daha doğrusu. Batırmak kolay. Kaybetmenin çok zor olduğu bir ortam. Öyle söyleyeyim size, tamam mı? Yani akıntı arkanızdan sizi sürüklüyor. Siz böyle böyle bile yüzseniz o sizi böyle uçuruyor. Onun için bunu bilinçli almak lazım. Yoksa yani borsamız çok güzel arttı. İyi enflasyon. Mesela bakın Çin'in ihracatı artmış bugün. Güzel ama artmamış. Aynı bizim ihracat gibi. Enflasyon var. Dolar %10 eridi. %10 artmışsa satışları bu şeye benziyor. Kasap 80 lirayken cirosu 80 liradan 1 kilo et satıyormuş ayda. 100 liraya çıkmış etin kilosu. 100 lira ciro yapıyor. 80 liradan 100 liraya satışlarımız muazzam artmıştır. Andersen sen yine 1 kilo et sattın. Yani kazancında hiçbir artış yok ki. Sadece ciron arttı. Onun için rakamlara böyle olduğu gibi bakarsanız çok yanılırsınız. Hani kıyaslayacaksanız da hepsini kıyaslayacaksınız. Birini aradan cımbızlamak olmaz. Ona haksızlık olur. Evet, şimdi sizi seçimlerinizle baş başa bırakayım. Almak isteyenler için. Görüşmek üzere. Hafta sonuna doğru bir fon videosu daha yaparız. Bu hafta çok şey değişecek çünkü.
Diyorum ya, çarşamba akşamından sonra trend bir anda değişebilir. Çarşamba günü için, gecesi için alım yapmak isteyenler fon olarak, fonlar geç aldığı için yani şu fiyatlar iyi diyorsa pazartesi salıdan bunu yapmalı. Çarşamba akşamı diyelim ki enflasyon 8.1 değil, Amerika'da 7 çıktı. Yani olmaz ya, tahminler 8.1. Borsalar öyle bir yükselir ki öyle bir şeyde. Yani böyle bir alım yapmak istiyorsanız onun siparişi önden verilecek. Tamam mı? Yoksa yok. Yani sipariş erken vermeden fon alınamıyor. Yani kalkıp çarşamba günü verirseniz o gece nereye giderse o fiyattan alırsınız. Ha, şansınıza düşebilir de, o da ayrı bir konu. Bilemiyoruz. Tamam mı? Ne çıkacak enflasyon. Tahminler var. Tutar tutmazı bilemiyoruz. Görüşmek üzere. Herkese iyi, bol kazançlı bir gün diliyorum.